Yol iki görünüyor.
Nereden nereye geç? Dikkatinizi çekerim. Yol iki görünüyor. Nereden geldi yani? Birdenbire oradan buraya nasıl geldi? Demek ki bu ihlas düsturlarını tatbik etmeyenler öbür tarafa iltihak ediyor. İkinci yola düşüyorlar yani. Yol iki görünüyor. Nereden geldi? Hilleti izah ederken birdenbire yol iki görünüyor dedi. Tamamen yer değişti yani. Tamamen iş değişti. Yani yol iki görünüyor da bu ihlas düsturlarını tatbik etmeyenler öbür yola iltihak ederler. Çok dehşetli bir şey bu.